Güzel şarkıcı Emel Müftüoğlu'nun kızı çıktı. Emel Müftüoğlu'nun kızı Çağrı Müftüoğlu ilgi odağı oldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. doksanlı yıllara şarkıları ile damga vuran Emel Müftüoğlu'nun kızının da ünlü bir isim olduğunu biliyor muydunuz? Emel Müftüoğlu'nun kızı Çağrı Müftüoğlu da annesinin izinden gidiyor. İlk olarak annesi Emel Müftüoğlu'nun, Kal Benimle, isimli şarkısını seslendirmesiyle adını duyuran Çağrı Müftüoğlu şimdilerde müzik listelerinin üst sıralarından yer alan ünlü bir şarkıcı. Uzun bir aradan sonra Şarkılar Bizi Söyler programında ortaya çıkan Emel Müftüoğlu sosyal medyada konuşulanlardan oldu. Emel Müftüoğlu'nun özel hayatı ile merak edilenlerin başında ise kızı geldi. Emel Müftüoğlu'nun kızı da çok ünlü. otuz dokuz yaşındaki Çağrı Müftüoğlu'nun Emel Müftüoğlu'nun kızı olduğunu ilk defa öğrenenler ise oldukça şaşırıyor. İşte annesine benzerliğiyle de dikkat çeken Emel Müftüoğlu'nun kızı Çağrı Müftüoğlu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.